Yetki yolla ilgili bir soru soruldu. Duyamayan varsa yollarımız ne olacak, kim yapacak, nasıl olacak diye. Yolla ilgili yetki daha önce özel idareydi dediğim gibi. Şimdi artık Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nde. Ve Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi ne yazık ki on dört aydır yollara hiçbir şekilde müdahale etmedi. Yani tüm köy yollarını ben geziyorum. Köy yollarına müdahale etmediği gibi şehir içlerine de müdahale etmedi. Neden etmediler ben bilmem. Yani onu artık kendilerinin açıklaması gerektiğini düşünüyorum. Ancak bu konuyla ilgili hükümetin ve milletvekili olarak bizlerin bir yetkisi yok. Tüm yetki, parayı biz onlara gönderdik. sekiz yüz milyon paraları var. Her türlü karar alma yetkisi var Büyükşehir Belediye Meclisi'nin ve uygulama anlamında da ellerinde çok büyük bir güç var. Ancak bu gücü kullanmıyorlar. Neden kullanamadıklarını bilemiyorum. Yani vatandaş olarak takdir sizin. Lütfen geldikleri zaman size bu konuda açıklama yapsınlar. Niye kullanamadıklarına dair. Ama biz şunu söyleriz. Tekirdağ milletvekili olarak Allah kısmet ederse on gün sonra bunu biz basın yoluyla ve siyasi yolla takip ederek sıkıştırırız. Yani niye yapmadıkları konusunda izahat bekleriz. Ve üzerlerinde bu anlamda soru sorarak, devamlı soru sorarak hızlı bir şekilde yapmalarını isteriz. Bizim yapabileceğimiz kanunen bu. Onu özellikle bilinmesini istiyorum.
Başkanım bunu demek istemedim. Yani belediyeler biliyoruz da acaba buna bir müdahale etmeye, yaptırmak için. En bozduğu yer şu civarlar.
Evet, ocak konusunda mı?
elli ton getiriyor. Ocak konusunda bunlara bir
Ha, şimdi ocak konusunda ben İl Jandarma Komutanımla İshakça Köyü'nde görüştüm. İshakça köylüleri de aynı şekilde bizden talepte bulundular. Tabii bunların özellikle kamyonlarının tonaj kontrolünün yapılması lazım. Ağır tonajda geçmeleri yolları bozuyor. Ben bu işte çok uğraştım. Bizim hakikaten sıkıntımız ağır tonaj. Jandarma komutanına da gereken talimatı verdim. Ve o da bize söz verdi. İlçe jandarma komutanına talimat verecek. İnşallah bu konuda da çalışmayı başlatacaklar. Tonaj kontrolü daha sık yapılacak artık. Onu özellikle ben tabii Varol Beton'un sahibi Cevat Bey var. Ona da özellikle söyleyeceğim. Bu konuda sen para kazanıyorsun kardeşim ama bizim köyümüzün, köylümüzün yolunu bozmaya hakkın yok. Herkes bir şekilde sorumluluk bilinci içinde olacak. Kamyonlarını ona göre, neyse bunun taşıma isteği haddi ona göre taşıyacaklar.
vekilim başka bir şey istemiyoruz. Hiç olmazsa oradaki tozlardan birkaç kamyon atsa yani rezillik ortadan kalkar bütün tarafa.
Doğru diyorsunuz. Doğru. Çok rezillik, tamam.
Başka bir şey baskı yapın.
Anladım. İnşallah. Buyurun.
Bakanım bir de sorunuz da bir soralım. Yolda dere ıslah çalışması oldu. Tam temizlenmedi. Bir de bizim sifon var burada köprü Anarlı Dere'nin üzerinden geçiyor.
Evet.
O gelen suyu bent oluyor üzerine önüne.
Anladım.
Meraya daha dağılıyor bir arazilerimiz su içinde
Dağılıyor.
Şimdi devlet su işleri ile ilgili de biraz önce Evren Bey mahallemizde sorunlar tartışıldı, bize iletildi. Orada da ben aradım, Emre Bey var bizim D S İ Şube Müdürümüz. Oradaki sorunla beraber sizinkilere de yollarız buraya geldikleri zaman bakmaya. Buraya da bakarlar. Bununla ilgili de ne yapılması gerekiyorsa o göllenmeyi engellemek için elimizde artık para var bakın. Ödenek konusunda artık hiçbir sıkıntı yok. Devlet su işleri, daha önce ben kaymakamlığımda işte eski hükümetler zamanında Edirne'deki bölge müdürünün yanına gitmiştim. Bahri Ege vardı o zaman. Onunla konuştuğumuzda diyordu ki bizim elimizdeki bu projeleri bu ödeneklerle bitirebilmemiz için kırk yıl geçer. Bakın bu söylediğim benim iki bin bir, iki binli yıllardaydı. on beş yıl önce böyleydi. Şimdi Devlet Su İşleri Bölge Müdürleri diyor ki elimizdeki parayı harcayacak yer bulamıyoruz. Yani o kadar çok para geliyor ki Allah'a şükürler olsun. Dolayısıyla ödenekle ilgili bir sıkıntımız yok. Sadece onlara biz hatırlatırız. Hatırlatma konusuna gereğini yaparız. Olur mu? Sağ olun.
Sayın Milletvekili adayım, değerli kardeşim, yedi Haziran seçimlerinde Allah'ın izniyle milletvekili olacaksınız.
İnşallah.
Burada tüm samimiyetimle söylüyorum, kendim olsam bu kadar sevinirdim. Sizden ricam, Ankara'ya gittiğinizde bizi unutmayın. Yine gelin. Ben köyüm ve şahsım adına size bundan sonraki siyasi hayatınızda başarılar dilerim. Allah yardımcınız olsun Sayın Vekilim.
Amin inşallah.
Teşekkür ederim.
İnşallah. İnşallah. Tekirdağ'a bakanlık yakışır artık. Bakın uzun süredir bakanımız yok. Ve Trakya bizim çok önemli. Şu anda Mehmet Müezzinoğlu bakanımız da Bursa'ya gitti biliyorsunuz. Ve inşallah biz burada başarılı olursak bak bakanlık gelebilir. Yani bunu bilmiyoruz artık, hükümetin takdiri bir söz vermeyelim ama biz o zaman bastıracağız. Diyeceğiz ki bak biz en az üç tane veya dört tane vekille geldik Sayın Başbakan. Siz de artık gereğini yapın diyeceğiz. O zaman isteme hakkımız olacak. İnşallah. Büyükşehir'e de artık bir bakanlık yakışır.
O çünkü sizin köyde bulunuyor.